Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle melas hakkında konuşacağız. Melas nedir? Ne için kullanılır? Nasıl kullanmalıyız? Sizlere bunları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikli olarak melas ne? Şimdi arkadaşlar, melas içerisinde %50 miktarında esmer şeker bulunan ve geri kalan kısımda ise mineral madde, protein, işte vitaminler bulunan bir materyal. İçerisindeki şekerden ziyade geri kalan %50'lik mineral maddesi, vitamini sebebiyle kullanılıyor aslında. Fakat içerisindeki enerji miktarı içerisindeki şekerden kaynaklı da yüksek. Şimdi bu nasıl elde ediliyor? Arkadaşlar bu bildiğiniz üzere ülkemizde birçok şeker fabrikası var. Dönümlerce tarlalara şeker pancarı ekiliyor. Bu şeker pancarının tek tek kristallenmiş şekeri ayrıştırdıktan sonra elde edilen ürüne melas deniyor. Yani arkadaşlar esmer şeker tam olarak şundan yapılıyor. Tadına bakabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur. Bu şey olarak da kullanılabilir hatta. Bu böyle pancar pekmezi deniyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Pancar pekmezi. Hemen size şimdi kıvamını da göstereceğim. Ne kadar suyla açılması gerektiğini de göstereceğim. Ve hayvanlara verimde ne kadar etki edeceklerini tahmin edeceğimi göstereceğim. Nasıl kullanılabilir bunu sizlere anlatacağım. Şimdi sırasıyla tek tek göstermek istiyorum. Öncelikli olarak yoğunluğu nasıl? Şimdi arkadaşlar yoğunluğunu şu şekilde gösterebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet ağır yapılı. Şöyle hemen kazanın dibine. Arkadaşlar ben bunu ciddi şekilde araştırdım. Ve sadece araştırmakla da kalmadım. Daha önce de denemişliğim tam olarak yoktu. Şimdi daha fazla, yani daha ayrıntılı denemeyi düşünüyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar bu yani süt hayvanları için birebir. Özellikle şeker pancarına ulaşamıyorsanız, şeker pancarı küspesine ulaşamıyorsanız 4'te 4 niteliğinde bir ürün bu. Şimdi hemen ondan sonraki değineceğimiz konular nelerdi? Şimdi bunu nasıl yedireceğimiz hakkında. Bunu fabrikadan alırsanız, hani mesela ben internetten sipariş verdim. İlk başta tamamıyla kesinliğiyle denemek için internetten sipariş verdim. Şimdi arkadaşlar bunu tamamıyla 3 farklı video çekeceğim. Bundan hemen sonra. Biri işte hayvanlarımızın bunu yediğinde ne kadar fazla sütlerinin arttığı. İkincisi ise bunu hayvanlara nasıl verdiğimizle ilgili video çekeceğim. Ama şu an sizlere söylemek istediğim şey şu. Bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin gerçekten şu anda şu ekonomik krizde kullanılması en mantıklı şeylerden biri. Şimdi arkadaşlar içerisindeki şeker yapısı sebebiyle hayvanlara kilo alımını artırıyor. Öncelikli olarak bu. Tüy bakımlarını arttırıyor. Hemen şöyle bidona da gelmişti zaten.
Kalınlığına da şöyle bakın arkadaşlar. Dut pekmezine herhangi bir farkı yok. Hatta dökerken bayağı zorlaşıyorum. Bunu %50 suyla karıştırarak hayvanlarınıza verebilirsiniz. Ya da daha kalın yapmak istiyorsanız daha kalın da yapabilirsiniz. Fakat yumak yumak olacaktır yem karma makinelerinde. Bu da mantıklı bir hareket olarak görmüyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar şunun şöyle akması durduysa konumuza gelelim. Şimdi evet. Bu melas gördüğünüz üzere şu. Hatta şunun içinde de göstereyim. Kalınlığını falan da daha net görün. Şimdi arkadaşlar size sadece şöyle söylemek istiyorum. İki çeşit şey düşünün. Bir normal ekmek varsayalım. Bir de susamlı ekmek olarak varsayalım. Şimdi normal ekmek yediğimizde zaten bir kilo alımımız olacaktır. Normal ekmeği saman olarak varsayıyorum. Bu samanın üstüne de işte susam serptiğimizi varsayıyorum. Hani ekmeğin üstüne susamlı ekmek yaptığımızı varsayıyorum. İçerisindeki ne olacaktır? Susamın içerisindeki yağ da vitamin de bizim vücudumuza girdiği için bizim kilo alımımız artacaktır. Yani günlük kilo alımımız değişecektir. Bu durumda da ne olacak? Şimdi günlük kilo alımı artınca hayvanın tüyleri düzelecek. Süt verimi artacak. Protein bakımından daha iyileşecek. Enerji bakımından hayvanı daha iyi kademelere getirecek ve içerisindeki mide dengesini, mide asit dengesini dengelemek için olan mineraller sayesinde hayvanımızın sindirimini daha da arttıracak. Ve arkadaşlar jersey besleyenlerin asıl büyük sorunlarından biri de şudur. Hani ben de bir jersey besliyorum. Hayvanlarım yemiyor. Hayvanlarım hiçbir şekilde yemiyor. Hani belli bir sınır var. O üst sınırın üstüne çıkamıyorum. Yemiyor. Hayvanın iştahını artıramıyorum bir şekilde. Arkadaşlar melas bu konuda ciddi şekilde faydalı. Çünkü hayvanların iştah konusunda ciddi gelişim sağlıyor. Yani hayvanların iştahını ciddi şekilde artırıyor diyebilirim. Günlük hayvan başı az başlamanızı tavsiye ediyorum. Hani 300 gramla başlayıp ondan sonra 500 ile 700 gram arası çıkmanızı tavsiye ediyorum. 500 gram en ideali. Yani düşük bütçeyle arkadaşlar bakılabilir. Ben hayvanıma saman verme şu an gölgemde gözüküyor. Anlatırken elimle oynuyormuşum. Yani düşük bütçeli hayvan bakmak istiyorsanız melas sizin için birebir üründür. Hemen yan tarafta da şilempemiz var. Şimdi o şilempemizi de bir sonraki videoda anlatacağım. Yine aynı yerde çekeceğim videoyu. Ama öncelikli konumuz melas. Şimdi bu melasın nasıl yapıldığını arkadaşlar anladık mı arkadaşlar? Melas bu bizim toz şekerin kristallenmeyen haline melas deniyor. Yani içerisinde %50 oranında şeker, %50 oranında ise geri kalan madde, mineral, vitamin ve benzeri şeyler var. Hayvanın iştahını ciddi şekilde arttırıyor. Hayvanın verdiği süt miktarını %15 oranında artırıyor. Hayvanın iştahını %30 oranında artırıyor. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir düşünce var. Hani ya işte ben bunu hayvana yedireceğim. Hayvan çok fazla ot yiyecek. Hayvan çok fazla ot yiyince ne olacak? Çok fazla süt verse de bana kar değil. Niye? Hayvan bu sefer çok fazla ot yedi. Ot yedim. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Şimdi hayvan zaten melası yediği için ayrıyeten bir süt artışımız olacaktır. Hani bu melası tüketti hayvanımız, süt artışını sağlayacak bu hayvan. Bundan sonra ne oldu? Bir de bu hayvanın iştahı açıldı. İşte 3 kilogram yonca yiyorken 5 kilo yonca yemeye başladı. 3,5 kilo yemiyorken 4,5-5 kilo yem yemeye başladı. Bu durumda da ne olacak arkadaşlar? Hayvanımızın her geçen saniye iştahı artacak, iştahı kabaracak ve gitgide yem yemesi artacaktır. Ve bu düzeyde de hayvanın vücuduna giren enerji ve protein miktarı artacaktır. Hayvanın vücuduna giren enerji, protein, nişasta oranı arttı. Ne oldu? Sizin hayvanınızın günlük kilo alımı arttı. Hayvanınızın verdiği süt miktarı arttı. Bir de arkadaşlar çoğu besici bu melası şu şekilde kullanıyordu. Şu ana kadar birkaç tane besiciyle konuştum. Öncelikli olarak besideki yorumlarını alıp size tamamıyla aktarmak için. Arkadaşlar bu melas hayvanın iştahını açtığı için hayvanı genişletiyormuş. Hani hayvanın kabını büyütüyormuş ve yemden yararlanmasını arttırıyormuş. Bundan kaynaklı melası 3-4 ay boyunca ilk besiyi aldıkları hayvanlarda kullandıklarını söylemişlerdi ve verimde ciddi bir şekilde kilo artışı sağladıklarını, hatta melası kullandıkları hayvanla kullanmadıkları hayvan arasında 65 ila 70 kilogram arası karkas fark ettiğini söylemiştiler. Ben bunu ciddi şekilde şaşırmıştım. Fakat gerçekten deneyeceğim. Hani ciddi miktar deneyeceğim ama melas ve şilempeyi aldım. Bunu yaklaşık bir ay yetecek dozda aldım ben. Bir ay yetmesi gerekiyor bunların bana. Bir aylık süreçte bana katkısı ne olacak? Hani hayvanlarımın ne kadar sütü artacak? Sütü artacak. Bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu anlık söylemek istediğim şey bu. Klasik esmer şeker. Hatta size de yani şöyle söyleyeyim. Şöyle şuradan elimi bandırayım. Gördüğünüz üzere elimde. Şöyle tadına bakayım. Yani arkadaşlar esmer şeker. İçerisinde yüklü miktar şeker var ve hafif acılık var. Daha önce esmer şekeri ağzınızda erittiyseniz bu tadı bilirsiniz zaten. Yani herhangi bir sıkıntısı yok. İnsan tüketiminden yana da bir sıkıntısı yok. Zaten bildiğim üzere melaslı tatlılar da yapılıyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki gelecek hemen hayvanlara melası nasıl vermeliyiz ve melas ve şilempeyi verdiğimiz hayvanlarda süt artışı nasıl olur videolarımızda birkaç gün içerisinde yayınlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.